Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kaçıncı video bilmiyorum. 25. video galiba. 25. video ile karşınızdayım. Şimdi sizlere bir yararlı bilgi daha göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz benim artık videolarıma kapak resmi koyabiliyorum. Bu kapak resmini, video kapak resmini nasıl koyarsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen şeyimize geçelim. YouTube stüdyomuza geçelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi benim burada koyduğum kapaklar nasıl yaptım onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz videolar kısmından bütün YouTuber'lar buradan yapıyor, YouTube stüdyodan. Şimdi şuraya tıklıyorsunuz. Tamam. Şuraya tıklayın. Tıkladık mı? Bir de bu tarafa daha tıklayın, bir tane daha. Burada sizde özel küçük resim yazacak. Ama sizde açık olmayacaktır muhtemelen. Çünkü YouTube kanalınız olmadığından dolayı, bazılarının YouTube kanalı olmadığından dolayı YouTube hesabını doğrulamak zorunda. Ben hesabımı yeni öğrendim. Sonra doğruladım arkadaşlar ve artık istediğim gibi kapak fotoğrafı koyabiliyorum. <clears throat> Şimdi bunu yapmanız için buraya özel küçük resim diye bir şey var. Oraya tıklıyorsunuz. Orada YouTube hesabı doğrulama yazıyor. Google hesabı doğrulama ne öyle bir şey yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz. Telefon numaranızı istiyor. Ondan sonra bir şeyler de istiyor mu bilmiyorum. İstiyordu galiba. Onları yazıyorsunuz. Sonra size bir mesaj gelecek arkadaşlar. O mesajı da 6 haneli kodu yazıyorsunuz ve hesabınız onaylandı diyor. Sonra hepsini, bütün sayfaları silip yeniden giriyorsunuz. Video yüklediğiniz zaman burada artık benimki gibi özel küçük resim ekle yazıyor. Şu anda ben eklediğimden dolayı değiştir yazıyor. Sizde de öyle olacaktır. Tabii ki de hesabınızı doğrulamanız lazım. Tamam. Şimdi doğruladınız. Peki ne yapacaksınız? Hemen Google'ımıza geçelim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Çekilişimiz dediğimiz gibi 50 abonede başlayacak. Bakın başlayacak. Açıklanmayacak. 50 abonede başlayacak. Abone olmayı, bildirimleri açıp bu videoda like atmayı unutmayın. 10 like gelmesi şart. Şimdi buraya ne yazıyorsunuz? Atıyorum, ben yazmışım zaten. Google Play Kod video kapak fotoğrafı. Resimlere tıklıyorsunuz. <clears throat> Resimlerden bakalım neler varmış. İstediğiniz birisine tıklayın. Bakalım.
Bakın aha şu. Şuna tıkladık mesela. Tamam mı? Nerede bir dakika. Heh. Tıkladık arkadaşlar. Burada izleye sakın basmıyorsunuz. Şunlardan hiçbirine basmayın. Sadece üstüne basılı tutun resmi. Resmi indir tıklıyorsunuz. Resim görmüş olduğunuz gibi indiriliyor ve indirildi. İndirildi resim arkadaşlar. Buradan geçiyorsunuz. Şimdi ben değiştirmeyeceğim. Böyle kalacak ama ben de zaten bu. Değiştire tıklıyorsunuz. Aşağıda eklenmiştir o kesin. Nerede? Aha bu. Görmüş olduğunuz gibi eklendi arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Sonra oradan kaydete basıyorsunuz. Şu köşede kaydet olacak. Ben şimdi yapmayayım. Yaparım da yapmak istemiyorum. Kaydete basacaksınız ve kaç dakika? Bir 5 dakika içinde YouTube'a gireceksiniz. Sonra orada kayıtlı olacak zaten arkadaşlar. Çok kolay zaten. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız dediğim gibi bu videoya 10 like gelmesi şart. İçerik istiyorsanız yorumlara da bırakmayı unutmayın. Yorum yazmayı çok önemli. Çünkü ana sayfaya düşürebiliyor. <clears throat> Böyle arkadaşlar. İşte bakın ben yazmışım bir sürü şey. Çünkü kapak fotoğrafı da önemli. İleriki şeylerde intro yapmayı öğreteceğim. Hatta ben de belki bir intro yapabilirim. Mobilden yapmayı öğreteceğim. Dediğim gibi bu videoya 10 like gelsin. Her şeyi yapacağız. Diğer videolar artık 10 like geliyorsa bu videoya da 10 like gelsin arkadaşlar. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.